Herkese merhaba arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Bugün arkadaşlar My Friend Pedro oynuyoruz. 3. bölümle karşınızdayım. Eğer bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Evet, en son kaldığımız yer burası. 2-3 dön. Oo, halkalar. Oho, harekete bak. Şimdi şunların kafasına nasıl ölmedi lan o? Tarayarak çık, zaten mermimiz var. Bak, tek deagle. Oğlum ben... Abi ben oraya mı nişan alıyorum? Şuna bak. Dur, şunu tutup da vuracağım. Şu kapıdan adam çıkacak kesin. What the? Ne vuruyorsun? Ben sana vurdum mu? Vurdum. Sen daha önce vurdun. Şimdi şuradan şuraya, şuradan şuraya. Mis. Galiba kasaya iniyor tekmeler. Tek atıyorum çünkü. Hello my friend. Ha. Happy holiday. Sakın ha. O kalbim gerisine götürürsen. What the fuck. Ha, L shift'te vurdu. Doğru doğru. Popo. Öyle şöyle hoppa. Oy, ne yaptım lan ben? My god.
Oh, oh my God.
Allah. O da çok kastı, dur. Tamam. Doğru düzgün ekran göremedim ama vurdum.
Tat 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 tat. Kaldır lan kafanı. Dur, buraya düşmemem lazım. Oyun oynarken konuşamıyorum ki. Oh no ya, yok ederim. Bir yıltı almam lazım. Şunu sal şunun kafasına. Ne yapıyorsun dayı? Ulan şuradan. Helal be. Canım yok. Allah'tan kimse çıkmadı. Aa, yapmasaydık iyiydi. Gelen bana vuruyor ya. Dayının üstünden geçtik de yapacak bir şey yok. Giderek öteki yolda ya. Adam uçtu mu ben mi yanlış gördüm? Bana bak. Nice. Galiba bölümümüz bitti. Aynen.
C aldık. Kesin. Evet. Bir kere daha ver be. Bir kere daha ver be. Oo, ben basket topunu hatırlıyorum. Böyle. Sen profesyonel oyuncu musun mübarek? Ayağıyla basket attı. Açıl lan. Tamam açtım ben senin kapıyı, geç. Oğlum bu geçmiyor mu buradan? Tamam. Oha, çok güzel vurduk. Lan lan lan. Oğlum ya. Bırak, toplarda iş yok. Toplarda iş yok dayı. Neyse gidelim artık, boş ver. Kafama geldi. Ne yapıyorsun ya? Selamun aleyküm. Bir tane şuna, bir tane de şuna, bir tane de şuna. Beşli combo mu? Dayı belin sakat kaldı galiba. Dur bir dakika. Dayı hala ölmemiş. Of. Yok ettim, yok. Kafatası kaldı sadece. Ne yapıyorsun dayı? Arkadaş niye? Aa. Sürpriz. Bunun kafatası değil mi bu ya? Kick kick kick. Aa kayboldu. Hop gitti.
Ay ya. Ne işiniz var orada? Ya bak. Ne oldu? Niye hayatınızı sonlandırdınız mesela şu anda? Tamam, onu aldık. Aa, yanlışlıkla vurdum lan adamı. Bidon düştü. Dur bir dakika. Uzi'yle de alacağım orayı. Düşüyordum. Ay topuklarına sıkarak vururum seni ha. Tabii arkana bakmazsan böyle olur. Kendi önündeki bak. Kendi önündeki bariyerleri kırdı. Benim oyun niye bu kadar takılıyor ya? Şimdi hangisine sıkacağız? Tamam tamam. Hadi öldü mü? Ölmemiş. Ay arkamda bidonlar patladı, ölebilirdi. Al ne oldu? Ne oldu? Aha mermim. Adam kafasına benzin bidon düştü, öldü.
Aa. Lan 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 lan. Mermi bitti. Tamam. Çok güzel. Güzel reload attık. Buradan bana mermi işler mi? İşlemez. Oğlum çok karmaşık lan. Oo, anladım anladım. Lan mermim bitti dur. Hiç zorlanmadım. Bu 3 3 hiç zorlandırmadı. Oyun oynarken konuşamıyorum ya. Evet, böyle bir alandan başlayacağız, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşlerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın. Bye bye.